Merhabalar, altın üzerine konuşacağız. Altın güvenilir bir liman mı yoksa efendim ee, bir aralar altın değer kaybettiğinde söylenen bir şey vardı. Artık altın güvenilir liman olma özelliğini yitirmiştir. Bugünden itibaren artık altını e, böyle bir servet biriktirme aracından ziyade bir işte efendim mücevherat gibi değerlendirmek gerekecek şeklinde yorumlar yapılmıştı. Şimdi altının şöyle kısa bir hikayesini isterseniz özetleyelim. Altının biliyorsunuz sabit kur sisteminin uygulandığı ta eski dönemlerde altın bir para olarak kullanılıyordu. Fakat daha sonrasında tabii dünya ekonomisi geliştikçe e, burada bir takım sıkıntılar çıkmaya başladı. Yani bugün isteseniz işte altını e, bir para olarak kullanmak mümkün değil. Çünkü dünya ekonomisi çok büyüdü, altın rezervi de sınırlı. Burada bir gerçek altında çizmekte fayda var. Yani bugüne kadarki okuduklarım, gördüklerimiz, ettiklerimiz bize şunu ortaya koyuyor. Dünya savaşlarının aslında sebeplerinden bir tanesi e, ekonomik nedenler. Yani Birinci Dünya Savaşı da, İkinci Dünya Savaşı da e, kur savaşlarından ortaya çıkmış savaşlar. Çünkü ortada bir sıkıntı varsa, diyelim ki işte dünyada arz talep açısından bir dengesizlik varsa, yani arz talebin üzerine çıkmışsa, eski dönemlerde yapılan şey şu oluyor: her ülke kendi parasının değerini düşük tutarak bir diğerinin pazarına, yani ülkesine daha fazla mal satmaya çalışıyordu. Ve dolayısıyla da ticaret olmuyor. Ticaret olmayınca da bu sefer e, zenginlik olmuyor. Yani genel ekonominin kuralı şudur: ne kadar fazla ticaret olursa o kadar zenginlik olur. İşte bu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika dedi ki ya dedi bakın dedi böyle dedi habire savaşacağımıza gelin bu sabit kur sistemine geçelim. E ne yapalım? Dedi ben dedi Bretton Woods sistemiyle dedi size dedi şöyle bir dedi öneride bulunuyorum. Ben kasama altın koymadan dolar basmayacağım. O zaman da bir ons altının değeri otuz beş dolardı. Yani F E D burada şunu taahhüt ediyordu. Diyordu ki ben işte efendim kasama altın koyduğum müddetçe, bir ons altını koyduğum müddetçe otuz beş dolar basacağım. Sistemi bu şekilde kuracağız. Siz de kasanıza altın ya da bunun muadili olarak doları koyduğunuz müddetçe siz de ne yapabilirsiniz? Paranızı basabilirsiniz. Herkes buna uyarsa sistem ne olur? Tıkır tıkır işler. Ama bu kuralı çiğneyenlerden bir tanesi kuralı getiren Amerika oldu. Amerika, Vietnam Savaşı'nın faturasını tüm dünyaya karşılıksız dolar basarak ödetti. Piyasalar bunu fark etti ve o noktadan sonra da zaten Amerika dedi ki evet dedi haklısınız dedi, ben dedi karşılıksız dolar basıyorum. E güzel. Ben dedi bu saatten sonra artık dedi altın taahhüdünde bulunmuyorum. Bundan sonra dedi altın da efendim değeri nasıl arz ve talebe göre belirleniyorsa doların değeri de dedi böyle dedi arz ve talebe göre dedi belirlenecek dedi.
Ama Atalan Üsküdar'ı geçmişti. Artık bu noktadan sonra dolar bir dünya parası haline gelmişti, rezerv para. Bugün de biliyorsunuz şu an itibariyle, yani şu anda Şubat iki bin yirmi beşteyiz. Ee, bildiğim kadarıyla doların rezerv para olarak kullanım oranı yüzde elli sekizler mertebesinde. Fed bir açıklama yapmadı ama Trump şunu söyledi. Dedi ki Fed'e talimat verdim. Bundan sonra Fed rezervini altın değil de kripto paralar cinsinden tutacak dedi. Şimdi bu enteresan bir gelişme. Bu ne demektir? Artık altının merkez bankaları tarafından, özellikle Fed tarafından e, rezerv bir varlık olarak kullanılmayacağı anlamına geliyor. Fakat bu açıklamadan sonra gördüğümüz manzara şu: altının değeri artmaya devam ediyor. Burada gene biraz daha geriye saralım. iki bin sekiz krizi patlak verdiğinde Fed'in bilançosunun büyüklüğü sekiz yüz küsür milyar dolardı. Bu bilançoyu dört buçuk trilyon dolara çekince herkes şunu söylemeye başladı. Ya dediler ki bu altın e, değeri acaba bundan nasıl etkilenir? Dolar acaba bu durumda ne olur? Öncelikle dolar için öngörüler şöyleydi. Dolar artık öyle bir değersiz hale gelecek ki, çok özür dilerim, işte bir tuvalet kağıdına benzeyecek falan gibi öngörülerde bulundu ki bunların hiçbirisi tutmadı. iki bin sekiz krizinin patlak verdiği dönemde Çin'in rezervleri yaklaşık olarak üç trilyon dolar civarındaydı ve bunun da önemli kısmı da dolar ve dolara bağlı varlıklar cinsindendi. O zaman yanlış hatırlamıyorsam Çin'in rezervlerinin yüzde ikisi altındaydı. Herkes şunu söylüyordu: eğer dolar böyle değer kaybedecek olursa Çin rezervinin bir kısmını altın cinsinde biriktirmeye çalışırsa, mesela rezervini, altın rezervini yüzde ikiden yüzde onu çekecek olursa altının onsu on bin dolarları da görebilir deniyordu. Bu da çıkmadı, bu da tutmadı ve hatta daha sonrasında altının ons değeri iki bin dokuzdan sonra e, düşmeye başlayınca işte ilk söylediğim şeyi savunmaya başladılar. Dediler ki artık e, altın e, bir güvenilir liman olmaktan çıkmıştır. Bu konuşulmaya başlandı, bu söylenmeye başlandı. Ama o söylenen de çıkmadı. Yani şu anda gördüğümüz manzara bu Trump'ın açıklamasından sonra küresel ekonomik savaşın, yani artık biliyorsunuz ticaret savaşı deniyor buna, bu savaşın altına da bir değer kazandırdığını görüyoruz. Çünkü B R I C ülkeleri, özellikle Çin'in liderliğinde, onlar da alternatif bir para arayışı içerisine giriyorlar. Diyorlar ki artık dolara güvenilmez, Amerika'ya güvenilmez. Biz altına dayalı yeni bir para sistemi yaratmamız gerekir denmeye başladı ki bu ticaret savaşı da şu anda başladığı için altının değerinin şu anda arttığını görmeye başladık. Yani altının yeniden güvenilir liman olma özelliğini şu anda görüyoruz ve yaşıyoruz. Bu noktada e, sözlerimi şöyle bir e, ifadeyle bağlamak istiyorum. Altın kralların parasıdır, gümüş lordların parasıdır, banknotu şehirlinin parasıdır, takas da köylünün parasıdır derlerdi. Sanki bu söz bugün de geçerliliğini devam ettiriyor gibi gözüküyor.